Canım kuşçuklarım, hepinize tekrardan selamlar. Ben Greenpuppy. Yanımda Blaze var. Kanka hoş geldin.
Hoş bulduk kanka. Şimdi yarış başladı.
Kuşçuklar, bugün Greenpuppy ve Blaze serimize devam ediyoruz. Roblox oynuyorduk beraber, hatırlıyorsanız.
Artık
Allah. Birisi son sürat yardırıyor. Görüyor musun aşağıdan, haritadan?
Kanka sana bir şey söyleyeyim mi? Artık açılsın da kalkan olmadan sızalım.
Sızmak denmez ona.
Girelim.
Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmazsanız gerçekten sevinirim. O zaman başlayalım. Bu arada kanka, sen benim üstümdeki kıyafeti gördün mü?
Ne kıyafeti?
Sonic. Kuşçuklar biliyorsunuz Sonic üç vizyona girdi ve ben de izledim sinemada.
Kanka daha sonra yarışçı demiryolu için son dizel lokomotifi de gelelim alalım.
Tabi efendim.
Kanka öyle deme.
Tabi efendim.
Kanka! Ne öyle diyorsun?
Buraya kulaklıklar çıksın koyacağım. Şaka şaka. O kadar da yüksek bağırmadım.
Kanka biliyor musun? Ben de gelip almanın üstadıyım.
Bu arada filmde Eggman'i kim seslendiriyormuş söyleyeyim mi?
Bizim şimşeğimiz gene.
Evet, yine Yekta Hoca. Yani bu söz ona ait diyebilirim. Bana gelip almaktan bahsetme.
Gelip almanın üstadı benim ya. Gelelim alalım. Gelelim alalım. Gelelim alalım. Gelelim alalım.
Gelelim alalım.
Haftaya şimdi sıradaki hafta bir lokomotifi gelip alacağız.
Sen bir dur kanka ya. Sen neredesin lan? Ha, buradasın, tamam.
Kanka.
Şöyle bir tane yumurta açayım. Yumurtacı. E, Uhu.
Kanka. Baş makinist bizi Halkapınar depoya götürdüğünde de vlog videolar gelecek.
Tabi efendim. Şaka şaka gelecek.
Kanka Bizi oraya ba-
Şaka şaka gelecek kuşçuklar bu arada.
Evet, bizi oraya baş makinist götürecek.
iki, bir, başlıyor başlıyor başlıyor. Ha, daha klik yapacakmışız, pardon. Boşuna heyecanlandırdım, çok pardon. Daha klik varmış.
Bu arada yeni siparişler verilmiş.
Kliğini yap sen de, kliğini.
Kanka E otuz iki bin trenini hatırlıyor musun kanka?
Marmaray, İstanbul Banliyö treni.
Hmm.
Onlar üretiliyor.
üç, iki, bir. Aa şeyde vardı, Subway Surf'te vardı değil mi o?
Evet, şimdi de onlar Prizma Atölyesi'nde inşaata geçiyor. Baş makinesi tarafından üretiliyor kanka.
Allah! Kanka ne zaman gidiyoruz atölyeye? Bu hafta gider miyiz?
Hey dur kanka. Baş makinist getirecek
Kendi getirir. Ben onun için demedim.
manevra lokomotifimizi.
Ben onun için demedim. Harbiden. Oo. Wow. Evet. Piçu piçu diye şey fırlama yapıyor karakter. Piçu piçu piçu. Kanka kanka sana da bir piçu. Ulan şu an bile hiç neşemi bozmuyor kuşçuklar. Bugün değil. Kanka.
Ne oldu kanka?
Wow. Technology.
Ne olmuş ki teknoloji?
Garden of Ban An.
Banan Deliler Hastanesi'ne gitmişsin sen ha?
Kuşçuklar. Özlemiştim ya. Wow. Technology.
Hangi zamanlarda gidiyorsun oraya kanka?
Banban Anaokulu'na git gittiğimden daha sık gidiyorum <laughs> diyebilirim. Kuşçuklar yoruma yazın. Banban mı daha güzel yoksa Ban An mı daha güzel? Bana kalırsa Banban daha güzel. Orijinal. Eğlenceli. Zevkli.
Bence de eğlenceli değil mi?
Garden of Banan'da hiç gerilim yok ya. Korku değil, komedi oyunu bildiğin. Aha, yarış bitti. Şöyle bir tane daha Eggman açalım. Açayım mı? Egg.
Eski adı neydi yumurtacı adamın?
Robotnik.
Robotnik.
Ivo Robotnik.
Yumurtacı.
Şu an bu arada sadece Sonic değil, herkes ona artık yumurtacı diyor.
Kanka. O zaman gelsin de alsın bakalım.
Hayır. Hayır. Sakın. Gelmek, almak yok. Ana. Daha az önce otuz sekiz otuz sekiz tıkladık, şimdi on üç.
Ama lokomotifleri geleceğiz alacağız. Öyle değil mi?
Yo. Kendisi getirecek sağ olsun.
İşte o açıdan diyorum.
Gelip almak değil.
Sana gelip almaktan bahsetmeyeyim mi yoksa?
Bahsetme.
Bana gelip almaktan bahsetme. Gelip almanın üstadı benim ya.
Gelip al.
Gelelim <laughs> alalım. Gelelim alalım.
Alalım.
Gelelim alalım. Gelelim alalım.
Alalım.
Koçumlar. Burada ben Blaze'le şu an kavga ediyorum, dolaşıyorum ya.
Hayır kanka, ben arkandan geliyorum.
<laughs> Sen kaşındın ya. Sen kaşındın ya. Dur biraz kaşıyım. Oh yara. Ne diyorum ben ya? Kafayı kafayı yedirdin iyice bana.
Ne diyorsun?
Koçuklar. Ay Kedileri oyunu an itibarıyla çıktı biliyorsunuz. on sekiz Ocak Cumartesi günü. Oo, bayağı bir hafta ol, olmuş yani, geçmiş daha. Pıçım, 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 pıçım.
Ben gelip almanın üstadıyım ben.
Koçuklar, yoruma yazın. Ay Kedilerini ilk oynanışta, ilk videosunu kendim mi oynayayım yoksa Blaze'de yanıma alayım mı? Gerçi bilmiyorum Blaze ister mi? Neyse bakacağız.
Bu arada baş makinist Dunbar'ın yazılarını da yaptıracaktır.
Bakacağız bakacağız. Ha, yirmi iki bin on olacak Dunbar. Orijinal zaten Dunbar öyle.
Sıradaki paket açılımında muhtemelen görürsünüz.
Hmm, aynen aynen.
Her şey hallolduğunda, sesler kaydedildiğinde.
Aynen. Aynen aynen. Aynen. Yok öyle bir dünya.
Hadi devam edelim.
Hayır etmeyelim. beş, dört, üç, iki, bir.
Yarış bitti.
Hoppa. Evet koçuklar. Artık bir yarışa daha girmeyiz herhalde.
Ya da girsek mi?
Bir dakika sürüyor yarışlar. Girmeyin. Girme, girme. Sakın girme. Hmm, kızarım bak. Evet koçuklar. Artık yavaştan bitiriyoruz.
Ve bu arada size son söyleyeceğimiz bir şey daha var.
Hızlı söyle.
İyi ki röportajını yaptık onunla.
Evet biliyorum. Videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay. Sevgiyle kalın.
Sevgiyle kalın.